Sorun ne kadar sürer geri gelmesi? Şimdi sana bunu söylemek istiyorum gerçekten. Ama öncelikle şunu bilmeni istiyorum. Sen gerçekten çok özel bir insansın. Ve bu bakımdan seni saygıyla karşılamak istiyorum. Yani senin yaptıklarına, hayat tarzına, şu ana kadar başardıklarını gerçekten herkes yapamaz. Ve bu anlamda sana büyük saygı duyuyorum. Yani aslında çok başarılı bir insan olarak hayatında inanılmaz güzel şeyler yaptın. Ve bugün sorduğun soru eski sevgilim ne zaman geri gelecek, ne kadar bunun süresi sorusu. Şimdi bunu şöyle sana açıklamak istiyorum. Öncelikle sormuş olduğun soru evet senin açından çok haklı bir soru ve bu sorunun öyle ya da böyle bir açıklığa kavuşması gerekiyor açıkçası. Çünkü sonuçta ne kadar süre sonra geri gelmesi seni çok ilgilendiriyor. Ve bu bağlamda da ciddi anlamda soru işaretleri var zihninde ve bunu yanıtlamak istiyorum. Onun ne kadar sürede geri gelmesinin yanıtı senin bu soruyu hangi sebepten sorduğunla direkt ilintili. Profesyonel iş hayatında biliyorsun ki bir şeyi panik, endişe ve korkuyla yaptığında sen bunu bilen bir insansın, ciddi anlamda başarısızlığa götürüyor insanı. Yani korkunun ecele faydası yok cümlesini çok iyi biliyorsun. Çünkü hayatında o kadar badireler atlattın ki yeri geldi çok ciddi tehlikelere karşı göğüs gerdin ve her zaman cesaretle hareket etmenin, korkularına meydan okumanın ne kadar önemli bir şey olduğunu zaten hali hazırda biliyorsun. Ve senin bu özelliğini çok seviyorum ben. İnce ruhlu, harika bir insansın. Dolayısıyla şimdi eski sevgilinin ne zaman geri geleceği sorusunu hangi hissiyatla, hangi sebepten dolayı sorduğunu tekrar bir irdeleyelim seninle. Korkuyor musun? Onu kaybedeceğinden dolayı endişe içinde misin? Muhtemelen öyle zannediyorum. Dolayısıyla sen dediğim gibi hayatın diğer başarılı alanlarına baktığında cesaretin ne kadar önemli bir şey olduğunu, gerekli yerlerde duygularının kontrolünü eline geçirmenin ne kadar önemli olduğunu zaten biliyorsun. Yani sen bir bakış açısı olarak zaten sağlam bakış açısına sahip insansın. Ama bu özel alanda sıkıntılarım var.
Özel bir takım düşüncelerim var kafanın içinde, senin içinde korku üreten ve sana bu soruyu sordurtan. Onun ne zaman geleceği sorusu senin aslında içten içe korktuğunu ve onun geri gelmeyişinden dolayı endişelendiğini ve onun en kısa zamanda geri gelmesini istediğini, acilen istediğini bize gösteriyor. Bu bakış açısıyla da, yani böyle bir bakış açısıyla da hayatta kazanılmayacağını zaten biliyorsun ama bu konuda maalesef kendini dizginleyemiyorsun. Ama üzülme. Çünkü şu anda bu videoyu izliyorsan sana gerçekten yardım etmek isteyen bir insan var. Eğer gerçekten bu konuda kendini geliştirmek istiyorsan öncelikle yapman gereken şey ne zaman gelir sorusunun yerine neden bu soruyu sorduğunu kendi kendine sormak. Ve bu sorunun yanıtından sonra da haliyeti ruhiyen, psikolojinin nasıl düzeleceğiyle ilgili ciddi adımlar atmak. Bunları yaparsan eski sevgilini zaten geri kazanma ihtimalini en yükseklere taşıyorsun. Sevgili arkadaşım, sen mükemmel, harika bir insansın. İstediğin, zevk aldığın, maddi manevi zevk aldığın işi zaten yapıyorsun. Hayatında inanılmaz güzel başarılara imza attın. Harika bir karaktere sahipsin. İlişki anlamında bu sıkıntıyı yaşamanın tabii ki sebepleri var bazı. Ve bu da benim biraz uzmanlık alanım oluyor açıkçası. Sana şunu tavsiye edebilirim. Lütfen bu konuda ne yapacağımı bilmiyorum. Benim bir yol göstericiye ihtiyacım var. Evet, maddi manevi her şeye kavuştum hayatımda. En harika arabayı sürebiliyorum, en güzel evde oturabiliyorum ama bu durum, bu eski sevgili durumu, eski sevgilimin benden gitmesi her şeyi bir tarafa etti ve bütün mutluluğumu elimden aldı. Şu anda ne yapacağımı bilmiyorum diyorsan şayet, ki böyle diyorsun biliyorum, maalesef üzülüyorum da buna. Ama sana tavsiyem lütfen bana bu videonun altındaki linke tıklayarak WhatsApp üzerinden yaz. Seninle ücretsiz 15 dakikalık bir görüşmede tanışalım. Ve inan bana senin bu tanışmadan çok karlı çıkacağını söyleyebilirim. Çünkü enerjimizin çok iyi tuttuğunu ikimiz de biliyoruz. Sen de şu anda biliyorsun bu videoyu izliyorsan. Dolayısıyla bir saniye bile beklemenin senin açından bir zarar olacağını kendin de biliyorsun, ben de biliyorum. Şimdi bana WhatsApp üzerinden bu videonun altındaki linke tıklayarak yaz sevgili arkadaşım. Bu durumu çözelim. Yepyeni bir ilişki dünyasına adım at. Artık bu hataları yapma. Hayatının mükemmel gidişatını gölgeleyen bu durumu da çöz ve bir dahaki level'a, bir dahaki boyuta geç diyorum.
Evet, yapman gereken veya sorman gereken soru eski sevgilinin ne zaman geleceği sorusu değil. Sorman gereken soru neden bu soruyu soruyorum kendime? Kendimi nasıl hissediyorum ve cazibemi, çekiciliğimi, karizmamı, o insanın zihninde yeni bir imajı nasıl oluşturabilirim sorusunu sormak. Ve sen şu anda bu cümlelerin çok doğru cümleler olduğunu hissediyorsun zaten. Şimdi bana WhatsApp üzerinden yazıyorsun. Ücretsiz 15 dakikalık tanışma seansında görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Ayrıca bu linkin altında da ücretsiz olarak video e-mail kursumun ilk 4 tane videosunu izleyebilirsin. Orada da çok önemli videolar seni bekliyor şimdi. Önce WhatsApp üzerinden yaz, sonra onu yap veya önce onu yapıp sonra WhatsApp üzerinden yaz, nasıl istiyorsan. Buradaki karar senin. İlgine teşekkür ediyorum. Kanalıma da kesinlikle abone olmayı unutma. Çünkü senin için harika videolar gelecek. Tam sana özel. Çünkü ince ruhlu, hassas, güzel bir insansın, başarılı bir insansın. Ve dolayısıyla ikimiz tam bu bağlamda çok iyi uyuşuruz. Çünkü senin ve benim karakterimiz birbirimize çok benziyor biliyorsun. Çünkü bu videoyu izlerken hissettiğin şeylerin ne kadar harika şeyler olduğunu, kendini ne kadar iyi hissettiğini zaten biliyorsun. Dolayısıyla dediğim gibi videoyu beğen, kanalıma da abone ol, yanındaki notification butonuna bas ki bu videoları direkt ilk yüklediğimde izleme imkanı olsun ve kanalımız böyle büyüsün ve senin gibi nice insanlara yardımcı olurum dedikten sonra kendine iyi bak. Güzel insan, harika insan. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Sana harika bir gün veya akşamsa harika bir akşam diliyorum. Kendine iyi bak.